Arkadaşlar bugün F N A F üç oynuyoruz.
Aynen kardeşim.
<laughs> F N A F üç oynuyoruz.
Tipimi göster.
Ee, lan bak buraya bakmayacaksın. Buraya bakmayacaksın. Orada biz varız.
Kör oldum.
Kameraya bakacaksın bak.
Merhaba.
Kamer kameraya bak.
Görüyor musunuz lan beni?
Tablette ya şaşırırsın. Ka Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün arkadaşlar F N A F <laughs> La arkadaşlar Muhammed Efe.
Kanalıma abone olun lan. <laughs>
Bir şey söyleyeyim. Senin YouTube kanalında bir tek Muhammed Efe miydi yoksa Muhammed Efe Akkoyun mu?
Muhammed Efe. Düzelttim ben.
Neyse başka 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 başka
Arkadaşlar
başka.
kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim kanalım değil bu. Muhammed Efe kanalına girin. Böyle Frank'le bir oynadım var ya. Brawl Stars var, korku oyunu var, Minecraft var. Ama daha yeni açtım.
Oraya bakmayacağım. Şu kameraya bakacağım.
Ama kör oldum.
<laughs> Ya buraya sen bak sen başladık.
Hadi başla kardeşim başla. Hı.
Ben oynayacağım. Ben oynayacağım.
Tamam.
Arkadaşlar o bakmayın.
Senin parmağını görüyorum.
<laughs> Ya hayır ya bak.
Bak bu benim parmağım. Hı.
Korku oyunu zaten. Bak zaten görmüyorum.
Hı.
Buraya alalım.
Aha. Beni görüyor musun?
Evet.
Beni görmüyorsun. Benim tipimi gösteriyor.
Springtrap buraya gelsin. E, geldi. Geldi. Şurada. Buradan nereye gidersin?
Döndürün.
Buradan buraya gider.
Başladın o şeyi.
Buradan sekize gidersin.
Sekizden uçarsın, bir dokuza gidersin.
Evet bak şu.
Ondan da bir selam alırsın.
Bak gö görüyorsan şurada bak. Hı. yediye gidersin. Buradan yediye gidersin. Bakın şurada arkadaşlar. Şurada.
Arkadaşım bu arada diyor ki ben taşıyorum.
Yandık şu an. Burada sekize sekize gel.
Ben yapmıyorum. Halit, sizin evde şey var mı yangın söndürücü?
Audio. Ses bozuldu.
Yangın söndürücü var mı? Varsa gelirsene. Yandık ya, söndürürüz.
Arkadaşlar yanlışlıkla kameraya yapabilirim.
Yanlışlıkla bile bile bakıyor. Yapıyor.
E gelmedi. Öldük.
İyi oldu.
Bak şurada. Şurada Springtrap'ın gözleri var. Anam gitti.
Ay çok korktum.
Nereye gitti?
Ayağım beni. Ayağım.
Ya nereye gitti?
Bak. Çelebi bir tek şöyle bir aç.
Açık.
Arkadaşlar böyle. Gelmedi.
Bak burada.
Burada burada. Burada beni de göster ya. Ben körüm.
Ben kendimi göstermek istemiyorum.
Aa, Springtrap buraya gelmiş.
Gösterdim.
Gel buraya gel.
Merhaba beyler.
Ha bak geldi bak. Bak kamera bozu geldi. Ama buradan arkadaşlar buradan
Buradan her şey.
adam bu Springtrap buradan buraya gelmiyor. Bak bozuldu.
Çağrı.
Reboot.
Error diyor. Error.
Reboot al. Reboot al. İkisi de reboot al.
Robot olmuş. Tut tut tut.
Hepsi hepsi bu hepsini yapıyor.
Bir müzik diyor.
Güldü ya.
Play I dur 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 dur.
Bozuldu mu bir şey? Hayır. Burada mı?
Güven değil.
Hayır. Burada mı? Hayır.
Benim kanalım var ya bin kat daha iyi.
Burada mı? Hayır.
Daha yeni açtım kanalıma abone olun ya. Muhammed Efe.
Burada mı? Hayır. Ee.
Bak. Ya iki tane bir tane. Ne bağırıyorsun ya? Oh, kamera dur.
<laughs> Ölüyorduk. Kamera bozuldu. Springtrap nerede?
Allah. Sen üst kat.
Gelmemiş.
Tamam, burası hello kendime.
Ama kam
Hadi sana yorum var mı? Al götür işte.
var.
Göster.
Kötü kötü yorumlar var. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım.
Geç.
Ne yapayım diyor.
Adamsınız ya. Şurada. Döndür şimdi.
Benim burada şeylerim daha iyi. Daha iyi. Ya bak.
Bak.
Ventilation'ı boş verin arkadaşlar. Ya da neyse ventilation.
Bu şimdi bak. Onu da bilmiyorlar.
Onu ben biliyorum ki.
Bu oyun yazıcısı benim.
Bak da.
Bu oyunu yapan benim.
Kat Kaptun yaptı bu oyunu. Yanlışlıkla Springtrap'ın olduğu yere ses attım. Ama yanlışlıkla. Beni affet.
O ne?
Ben kendim tanıyorum. Arkadaşlar Minecraft için Brawl Stars, Minecraft, Roblox.
Hayır. Ya istediğim hiçbir şey olsun ya.
Ha. İyi yani.
Ay, hep utanıyor. Utanıyor, hep utanıyor.
Korktu.
Ben O C N'ye kaçıyorum arkadaşlar.
Ay korktu.
O C N, O C N daha korkunç.
Benim ne kadar kaslı olduğumu gördü herhalde. O işi gelmedi.
Sen bir. Bak ne yapayım biliyor musun?
Nasıl
Şunu yirmi yapalım. Şunu yirmi yapalım. Golden Freddy yapmayalım.
Golden Freddy yaptı.
Bunu yapalım. Bunu yapalım.
Golden Freddy'den korku yaptı. Çünkü siz yokken yapmıştık artık bu da işedik. <laughs> Yorumlara kaçıncı sınıf olduğunuzu yazın lütfen.
Yo.
Biz üçüz.
Yorumlara kaçıncı sınıf olduğunuzu yazın arkadaşlar.
Biz üçüz. Ben on üçteyim.
Ben üçüm. Ben üçüm. Sen de üçsün.
Aynı sınıftayız.
Aynı sınıftayız evet. Üçte. Üçte. Üçte.
Selçuk İlkokulu'ndaysanız var ya gelin. Çok iyi.
Gelin gelin.
Ya arkadaş oluruz. Vallahi iyi olur.
Dilimi yaladım. Dudağımı ıslattım. Ne?
Uyuyakaladım.
Ne yapalım? Şu şu pik yapalım.
Uyuyakaladım. Domuz.
Başka ne yapalım?
Domuz yapmış.
Domuz. <laughs> Lan ayıp oluyor bak.
Ama domuz.
Haram bir şey.
Baksana domuz.
Ama haram bir şey domuz.
Ama domuz.
Daha yeter, tamam tamam.
Bu ne? Bu çok tatlı bir şey benziyor.
Bu mu?
Hı?
Bu mu?
Bak bu bu şu.
Bu.
Sepete benziyor.
<laughs> Nasıl? Bunu on beş yapalım. Jeko Chica'da ne yapıyorduk ya?
O benim rüyama girse var ya böyle.
Yok, Jeko Chica kötü yapamam.
Fıttır bu ışık demek istiyor arkadaşlar.
<laughs> Şu Chica'yı...
Bu ne ördek? Çirkin ördek yavrusu bu.
Ördek değil bu, tavuk.
Ne?
Herkes bunu ördek sanıyor ama bu ta- tavuk aslında. Tavuk. Tavuk. Tavuk bu.
Abi siz yorum yazın. Bu tavuk mu? Bak on yedi olan şuradaki.
Evet şu arkadaşlar bakın şu.
Şu an yükselttiğimiz on beş olan.
Evet.
O sadece ördek mi?
Hangisi?
Tavuk mu? Bence ördek ya.
Ördek mi tavuk mu? Bence tavuk.
Ördek. Ördek.
Çünkü ben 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 Google'dan baktım, tavukmuş o.
Ördek ama bakın gagası turuncu.
Burada fil var.
Tavuk.
Kulakları kocaman. Mesela kortan, kortan tavşan var.
Bak bir tane YouTuber var. O bile tavuk diyor.
Çünkü o çok az.
Şunu men mangle da yapalım.
Sen senin kaç abonen vardı?
Ee, kırk mı, otuz sekiz mi, otuz yedi mi falan.
Benim eskiden bayağı abonem vardı. Ben elli yapmıştım herhalde.
Ben neden görmedim? <laughs>
Sen bakmamışsın. Ondan sonra ama tabletimi yenilemek zorunda kaldık.
Ay,
Ee, onun için baştan başladı kanalımda. Sonra işte baştan başlamamıştı. Sonra gün, YouTube'u güncelle falan demişti. İşte bir şey yaptım. Kanalım gitti. Ama yeniden açtım arkadaşlar.
Elçip, elçip, elçip.
Bu arada çok kötü. Her şey olmuşsunuz. Üç tane ben öğlen kalıyorum. Gelin maç yapalım seninle. Ben çok iyi top oynuyorum.
Hadi marş yapalım, hadi, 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 hadi. Ma- mavi takım alalım mı?
Abi bak bu çok kötü oynuyor. Ee, bilmiyorum ki ben musik oldum.
<laughs> Bir dakika şunu
Musik bir veren.
arkadaşlar şunu ne yapacağım biliyor musun? Dur bir dakika.
Bu ne ha? Hoş korkunç değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar.
Tavşan.
Bak bu şu şu
Benim uykum geldi var ya.
şunu ve şunu kapatalım.
Arkadaşlar bizi kardeş sanmayın. Biz arkadaşız. Aynı eve bir misafirliğe geldik.
Arkadan sesler geliyor mutfaktan.
Çok korkuyorum.
Korkma. Annemizin sesi. S A L A K.
Uykum geldi benim ya. Ben uyuyorum.
Uyu o zaman.
Uyuyorum bana.
Arkadaşlar Nightmare Bonnie yaptım. L H P yaptım. Ee, e, çöp, çöp çetisini yaptım.
Ha bu ne ya? Direkt gır.
Ş-, e, e, şuradan Nightmare Nightmare balon çocuk yaptım.
O direkt kırıyor diyorum ya.
Nightmare Baby yaptım.
Kırılmıyor.
Ee, Toy Bonnie yaptım. Toy Chica yaptım.
Fıtır Ha!
Başlıyorum. Fıttırmışık, fıttırmışık.
Fıtır
Neyse, neyse, neyse.
Tut tut tut. Kaç yaşında olduğunuzu yorumlara yazın arkadaşlar.
Ark. Bilmem ben nerede?
Ben ona gireceğim.
Ben kaç yaşındayım? Evet. Ona geleceğim tabii. Tabii ona.
Bu ama daha dokuza girecek. Sen seksen dokuza mı?
<laughs> Dokuza.
Hı. Ona.
Şurada.
Bu ne lan?
Burada bir şey var. Bu, bu mu o şey benim seçtiğim? Bu ne ya? İki bir şey.
Şuradan Fast Coins toplayalım.
Siktirmiş diyor.
Fast Coins. Fast Coins.
Patlattım.
Fast Coins.
Bitti. Ne bakıyoruz ya? Abla bana bak. Çok tatlı görünüyor. Bu ne? İşte be. Ay tamam. on T L. Dört tane param var.
Arkadaşlar şunu şuraya alıyor.
Dört dört. Dört dört.
Aha, FNAF World karakterim bu.
Çağırıyor.
Arkadaşlar Fast Coins'imiz kaç? Onu görmem gerekiyor. Yoksa
Öldük.
bir tane karakter var arkadaşlar.
Kokusu çağırdı.
Night, Night, Nightmare Bonnie diye.
Ama bu ne diyor ya? Sinir oldum ha. Ya. Psikolojik ya. Du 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 du.
Bu korku oyunudur. Sakın izlemeyin. Aha. Lan gitmedi. Dur bir dakika, gitmedi bu. Nasıl gitmedi? Kapat. Lan bu nasıl gitmedi? Aldım ya oyuncu. Bundan nasıl kurtuluyoruz?
Direkt bırakıyorum.
Çıkayım mı?
Çık ya, bu sıkıcı. Granny'e git.
Bak jumpscare yiyeceğiz. Biliyordum.
Ay, ay çok korktum.
Biliyordum. Biliyordum. O kadar da büyük değilsin. Sadece birsin dedi.
Bu oyun çok puanım, puanım bu oyuna iki.
Tamam. İlk
Hatta beş beş. İyi biraz.
şunu oynayalım mı?
Granny ya, ben Granny. Freddy sevmiyorum.
Abi ben, bana Freddy daha güzel geliyor.
Granny bence de. Siz yorumlara yazın arkadaşlar. Granny mi Freddy mi?
Bu Freddy popüler oldu bu arada.
Granny.
Popüler oldu. Çok popüler oldu. İki oynayalım mı?
Aha şuraya mı? Freddy üç. Oynamıştıklar ya. Üçüncü geceye girelim.
Sen de korkuyorsun. Sen de korkuyordun.
Ben de korkuyorum.
Yalancı.
Ben de korkuyorum.
Bir dakika. Optinos. Oho, ayarlarda.
Üçüncü gece. Türkçe yazsana şimdi.
Var mı Türkçe? Ee, Türkçe yok. Evet, Türkçe yok.
İngilizce yazın. İngilizce en az.
Evet.
İkinci gecedeyiz.
Diyor.
Bu hiç hareket edemiyoruz.
Şunu şöyle yapalım.
Hmm.
Ee, hala burada mısın? Burada mısın? Nerede? Burada mısın? Burada mısın?
Bizi oraya gelmiş anlamı.
Ee, burada mısın? Burada mısın? Burada mısın?
İyice bak biraz.
Burada.
Orada orada gördüm onu. Ellerini gördüm.
Mesaj geldi. Buraya Aa, bir şey mi error verdi?
Yorum gel.
Bilmem. Evet, bir şey. Evet. Geldi. Bakın şurada gözü var. Gözü tek göz. Evet, çünkü oraya ses attık.
Ha, hello.
Oraya gitti şimdi. En çok çok az korku çok orada.
Bence hiç korkunç.
Biraz korkunç olanlardan biri bu oyun. Bir şey söyleyeyim, hep
İlk başta korkmamışım olur.
hep uzak uzaklara ses atıyoruz.
Gelsin yakın sadece gel. Benim daha eğlenceli. En azından o yakında kalıyor bak. Kaçabiliyorsun ama.
Yak- yakına getireyim mi?
Getir. Hadi buraya git.
Nerede şu an?
Buraya git.
Buraya getirmem.
Getir.
Çünkü amacımız o değil. Amacımız buraya getirmek değil.
Çok yakına git ama. Acayip yakın. Şuraya git.
Şurada. Şur, şurada.
Koridora git.
Buraya geldi.
Şuraya git. Tam D bir. Yürü. Cam.
Bak şurada.
Yakalanmadım dedik ama
Tamam.
karar verilmiştir. Dünyanın en sıkıcı.
Ben de en sıkıcı, en güzel oyun olarak gördüm ben.
Ben kameradan çek.
Sen kaç.
En, en güzel oyun da ama hiç korkunç değil. Eğlenceli bayağı. Ben kameranın önünde değilim şu an. Yakındayım arkadaşlar. Hadi elimi gösteriyorum. Şimdi. Yürü. Hayır. Hala benim.
Bakın. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şurada.
Çok iyi. Oyuncaklar mısın? Hayır.
Buraya geldi.
Burada. Biliyorum.
Evet orada. Orada şu an. Kamera bozuk geldi gördüm. Ventilation ne boş vereceğiz olursa. E burada değil miydi? Yalancı. Çık çık çık.
Orada sanki bir şey var. Çok yakındaydı. Hemen burada mısın?
Yine geldi.
Kameranın önünde.
Geldi. Ventilation.
Ah, ne oldu?
Buraya yanlış Aa.
Yo, buraya gelmedi.
Ne var?
Ha, beş m oldu. Bir şey söyleyeceğim. beş m oldu arkadaşlar.
Beşi çağır. Beş, beşi çağır. Şuraya. Çağır.
Ben beşi çağır, çağıramam şu an. Zaten gitmez ki oraya.
Ben korkacağım.
Hayır, zaten beşe gitmez ki. Buradan buraya nasıl gitsin? Duymaz. Şu an
Ver.
beş, saat beş kurtarırız bu geceyi.
Gerçek hayatta beş saat. Bir bir saat. Ne yapıyor ya? Git bitti. İkinci gece geçti.
Yo, üçüncü geceye geçtik.
Ha, üç, üç mü? Üç var, acayip zor.
En sevdiğim şey mini game.
O ne yapacağım?
Sen oyna.
Nasıl, ne yapacağız?
İstediğin yere git. Şuradan kontrol ediyorum.
Ha. Hmm.
Bak şu üç, üçünden bir, bir yere git.
Ha, çık çık. Zaten hep orası bekliyormuş.
Bak öyle değil. Buraya buraya basacaksın. Mesela sen nereye gidersin? Şuraya gidersin. Tamam.
Bitti mi?
Hayır. İstediğin yere git.
Koş koş.
Az önce birisi oraya gitti. Gördün mü?
Ben oraya gitmişim ama bu oyunu hiç sevmedim. Niye oyunu sevmedim?
Onu sevdim.
Atayım ben şimdi. Ha peşimde.
Çık oyundan ya.
Çık gelin geçeceğiz.
Benim tabletim ya. Ben ya. İki daha güzel ya. Custom night. Niye arttırırım? Bütün yirmi dört dakika oldu arkadaşlar. Ben bu oyunu yükleyemeyeceğim. Ay. Ve arkadaşlar oyun bitmişti. Çünkü yirmi dört dakika falan oldu şu an. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Hadi bay bay. Bay bay.
Bu, bu Muhammed Efe'nin de kanalına abone ol.
Tipimi göstereyim. Merhaba. Görüyor musunuz beni?
Muhammed Efe'nin de kanalına abone olmayı unutmayın.
Benim çok tatlıyım.
Evet arkadaşlar. Hadi bay bay.
Dın dın dın. Bıcır arka arka ses.
<laughs> Bay bay.
Arka ses. Bıcır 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 bıcır. Hadi kapat artık ya.
Kapat kapat lan.
Hadi.
Arkadaşlar hadi kanala abone olmayı unutmayın.
Kapat kardeşim.
Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın.
Atmayın gitsin.
Haydi bay bay. Muhammed Efe'nin kanalına abone olmayı unutmayın.
Hadi.
Hadi bay bay.